Migros TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer Hoca. Bugün enerji konusunu şimdi detaylı bir şekilde seninle beraber yapacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. Enerji dediğimiz enerjiyi biz üçe ayırıyoruz. Kinetik enerji, potansiyel enerji ve yay enerjisi olmak üzere üçe ayıracağız. Şimdi kinetik enerji ne demektir? Hareket enerjisidir. Yani bir cismin hareketi varsa bunun bir kinetik enerjisi vardır. Yani sen yolda yürüyorken kinetik enerjin vardır. Durduğun zaman kinetik enerjin yoktur gibi. Potansiyel enerji yerden yüksekliğimiz varsa vardır, yoksa yoktur. Yay enerjisi de bir yayı uzatmışsak ya da sıkıştırmışsak bir yay enerjimiz vardır. Bir de bunların hepsinin toplamına yani toplam enerjiye eşittir biz. Ne diyeceğiz? Mekanik enerji diyeceğiz. Yani mekanik enerjinin belli bir formülü yok. Mekanik enerji ne demektir? Toplam enerjidir. Sana bu cismin mekanik enerjisini bul diyorsa bütün enerjiler hangisi varsa da bir kinetik, potansiyel ve yay enerjisinin hangisi varsa onları toplayıp enerjisini bulabiliriz. Şimdi bunların formüllerinden bir bahsedelim. Şimdi kinetik enerji, burada bir oyuncak arabamız var 3 kilogram kütleli ve hızımız var. V ile de hızı gösteriyorduk. Şimdi kinetik enerjiyi biz EK diyelim eşittir. Formülümüz şudur. 1 bölü 2 M yani kütle çarpı V kare hızın karesidir diyeceğiz. Şimdi yerine yerleştirirsek 1 bölü 2 çarpı M'imiz ne kadar? 3 çarpı 20'nin karesi. O da kaç yapar? 400 dersek eşittir. 400 de şurada 2'yi sadeleştir 200. Oradan da kaç çıktı? 600 Joule. Kısaca J ile gösterebiliriz. Bütün enerjinin birimi kinetik, potansiyel, yay, mekanik hepsinin birimi. Hatta biraz sonra bahsedeceğiz iş falan. Hepsinin birimi nedir? Joule'dür burada. Bunu bilelim. Potansiyel enerji de yükseklik enerjisidir. Onu da E potansiyel diyeyim istersen şöyle. E potansiyel bu da nedir? MGH'dır. M ile biz kütleyi gösteriyoruz. Burada kütlemiz ne kadarmış? 0,2 kilogrammış. İstersen şöyle 2 bölü 10 da alabiliriz. 2 bölü 10 çarpı. Şimdi G dediğimiz yer çekimi ivmesidir. Şimdi dünyada biz bunu yaklaşık olarak 10 alıyoruz. Zaten parantez içinde bunu sana kaç alman gerektiğini verir. H da nedir? Yerden yüksekliktir. 6'dır. Bu H ile ilgili birazdan yine bir detayım var. Onu söyleyeceğim. Şuradaki 10'lar gitti. Buradan da kaç çıktı burası da? Buradan da 12 joule olarak çıktı. Şimdi yay enerjisine gelirsek, yayı sıkıştırdığımız zaman ya da uzattığımız zaman yay bir enerji depolar. E yay diyelim. Bunun formülüne bak görüyorsun 1 bölü 2 kx kare. Formülü bulacağız. 1 bölü 2 yerine koyuyorum şimdi. K'mız ne kadarmış? 400 çarpı x karede yani 2'nin karesi. Oradan da 4. Şunu sadeleştirdiğimiz zaman şurada 200 kalıyor. Oradan da kaç çıkar? 800. 800 joule olarak çıkar. Tamam, bu bize bir örnek olsun. Şimdi farklı örnekler çözeceğim.
Şimdi görüyorsun bu cisimlerin K ve L cisimleri nedir? Potansiyel enerjileri eşit demişim. Potansiyel enerjileri eşitleyeceğiz ve oradan neye ulaşacağız? Kütlelere ulaşacağız. Şimdi öncelikle tabii ki buradaki H dediğimiz olay cismin yere olan yüksekliğidir. Bak şuradaki toplam yüksekliği görüyorsun 3H olarak vermişiz. Şurası ne olacak? 2H olacak. Şurası da ne olacak? H kadar olacak. Şimdi ikisinin de potansiyel enerjisini yazıyorum. Şimdi K'nınkini yazayım. M, G birbirini götürecek zaten. H'ı da ne kadar görüyorsun buradan? 2H eşittir diyorum. Şurada eşit dediği için. L'ye geçiyorum. L'nin kütlesi ne kadar bak görüyorsun. ML çarpı G çarpı H. Burada eşitlik sağlanması için bak şuraya benim 1, şuraya 1, şuraya da 2 koyarsam eşitlik sağlanır. O zaman MK bölü ML oranı sorduğu için oradan da ne diyeceğiz? Cevabımız Denizli çıkacak. Bak gayet basit. Potansiyel deyince MGH, kinetik deyince 1 bölü 2 mv kare. Burada şimdi kinetik enerjisi nerede artmaktadır diyor. Şimdi formülü istersen öncelikle biz gene bir yazalım. Kinetik enerji neydi? 1 bölü 2 mv kare. Şimdi bu cisim kütlesi sabit olduğu için şöyle yapalım. Kütle sabit olduğu için şimdi bak hızımızın arttığı yerde kinetik enerji de artacak. Kütlemiz sabit, 1 bölü 2 de sabit. O zaman bakalım şimdi hızımız nerede artıyor? Bak birinci bölgede görüyor musun? Cisim ne yapıyor? Hızı artıyor. O zaman birinci bölgeye alacağız. Birinci bölgeye alacağız. İkinci bölgede hızımız azalıyor. 2'yi alamayız. Üçüncü bölgede de eksi olarak artıyor. Eksi olması demek aracın eksi yöne gitmesi demektir. Yani bir araç artı yöne gidiyorsa hızımız artı V'dir. Eksi yöne gidiyorsa hızımız eksi V'dir. Bizim için sadece yön belirtir. Zaten karesini alacağım için hızımız görüyorsun şurada gitgide görüyorsun artıyor. Üçüncü aralıkta da artacak. Hangisini almalıyız? 1 ve 3'te görüyorsun hızımız arttığı için kinetik enerjimiz de arttı diyoruz. Güzel. Şimdi potansiyel enerji ile ilgili bir detay var. Buraya aman dikkat. Buraya dikkat. Şöyle bir ünlem koyayım. Tamam mı? Buraya bir dikkat edelim. Şimdi potansiyel enerjimizin formülü neydi? EP eşittir potansiyel enerji MGH ya. Şuradaki H dediğimiz şey cismin, eğer böyle cismin boyutlarını veriyorsa cismin ne olacak? Ağırlık merkezinin yeri yüksekliği olacak. Yani şöyle alacağız. Şimdi bunların ağırlıkları eşitmiş. Tamam. O zaman K'nın tam ortasını almamız gerekiyor. Şurayı alacağız. Burası da bak ne kadar olur? 1,5 H değil mi? Yani ne kadar olur? 3H bölü 2 olur. Şurayı da bir H verdik. Aynı boyuttalar bunlar. Şunun da şuraya uzaklığı hep nedir? Ağırlık merkezinin yeri yüksekliği diyeceksin. Az önceki soruda öyle bir şey almadık. Şimdi boyutları vermezse çok problem değil ama burada olduğu gibi cismin boyutlarını da verirse o zaman bu detayı göz önüne almanı istiyor demektir. 2,5 H yani şurası da ne kadar olacak görüyorsun. 5H bölü 2. Tamam. O zaman şimdi potansiyel enerjileri yazıyorum. EK eşittir. Kütleleri ve ağırlıkları aynı zaten. MG çarpı yazarsam ne kadar? 3H bölü 2. Şimdi L'ye gelelim. L'ninki de yine MG çarpı. O da bak ne kadar oldu? O da 5H bölü 2 oldu. Taraf tarafa oranlarsam bak görüyorsun şurada ne oldu? MG'ler birbirini götürüyor. H'lar ve 2'ler de birbirini götürüyor. Oradan da ne çıktı? 3 bölü 5 olarak bulduk. O zaman da cevabımız Denizli diyebiliriz.
Şimdi enerjinin korunumu gene bizim bu enerji konusunda çok sık kullandığımız ve bilmemiz gereken bir durum. Şimdi enerjinin korunumu ne demek? Bak görüyorsun. Cisme dışarıdan bir kuvvet uygulanmıyorsa cismin mekanik enerjisi korunur. Mekanik enerji neydi? Cismin toplam enerjisiydi. Yani mekanik enerji dediğimiz kinetik, potansiyel, yay, cismin hangi enerjisi varsa onların toplamıdır diyeceğiz. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bak şimdi K noktası şöyle yazayım. L noktası ve M noktası. Şimdi K noktasında bu cismin bir neyi var? Kinetik var. Şöyle yazarsak potansiyel var. Gene L noktasında kinetik ve potansiyeli var. Burada da kinetik ve potansiyeli var. Şimdi bu enerjinin korunumu, bak mekanik enerjinin korunumu ne demek? Bu cisme şimdi dışarıdan bir kuvvet yok, sürtünme de yok olduğunu düşünelim. Sana şimdi burada ne sorabilir? Bununla ilgili hani beraber bir yorum yapalım. Soru değil de hani bunu bir inceleyelim daha doğrusu. Şimdi bak K noktasının kinetik enerjisi sıfırsa, yani hızı sıfırsa kinetik enerji ne olacak? Sıfır olacak. Yüksekliği 6 H ise potansiyel enerjisine sen şöyle diyeceksin. O zaman 6 mGh diyeceksin, bak görüyor musun? O zaman gelelim. L noktasındaki cismin L noktasına geldiğinde potansiyel enerjisini biliyorum. Ne kadar? 1 mGh. Ve M noktasına geldiğinde potansiyel enerjisini biliyorum. O da ne kadar görüyorsun? 3 mGh dedik. Tamam. Peki bu cismin enerjisi de korunuyorsa, dışarıdan da bir sürtünme yoksa bak toplam enerji ne olacaktır? Sabit olacaktır. Toplam enerji korunacaktır. Şimdi burada toplam enerji ne kadar? 6. O zaman burada da bak 6 olmasın. Kinetik enerji ne kadar olmalı? Ne kadar olmalı? Bak görüyorsun 5. Değil mi? 5 mGh kadar olmalı. Burada da 6 olmasın. Burada kinetik enerji ne kadar olmalı? 3 mGh kadar olmalı. Bak görüyor musun? Bu bir örnek. Yani burada bize ne sorulabilir? O hangisini sorarsa oradan yerleştiririm. Yapmak istediğim şey şu. Burada potansiyel enerjiyi ben zaten şu 6, 1 ve 3 potansiyel enerjiyi şekilden görüyorum zaten. Görüyor musun? Bak potansiyel enerjiyi görüyorum. Kinetik enerjiyi de bana burada soracaktır. Kinetik enerji ne olduğunda bak toplam enerjiyi 6 yapacak şekilde buradan hesapladım. Soruları işte biz böyle çözeceğiz. Demek ki cisme dışarıdan bir sürtünme yoksa ve sen de bir cisme kuvvet uygulamıyorsan o cismin toplam enerjisi, mekanik enerjisi korunacaktır. Peki hocam kinetik enerji korunur mu? Hayır. Kinetik enerji, şimdi bak birisi azalırsa birisi artar. Kinetik azalıyorsa potansiyel artar. Potansiyel azalıyorsa kinetik artar gibi ama toplamı sabit kalır. Şimdi soruya bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda diyor. Buradan V yazıyla atmışım ve bu cismin toplam enerjisi, yani diğer deyişle mekanik enerjisi hangi grafikteki gibidir demiş. Şimdi ne demiştik? Cisme dışarıdan bir kuvvet yoksa cismin yukarı doğru giderken bak kinetik enerjisi, şöyle söyleyelim. Kinetik enerjisi ne olacaktır? Kinetik enerjisi azalacak. Yukarı çıktığı için potansiyel enerjisi bak ne olacak? Potansiyel enerjisi de artacak. Ama toplam enerjiyi sorduğu için toplam enerjimiz bak ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Toplam enerji değişmeye uğramaz. Evet, bunu bileceğiz.
Ve hep bu tip görüyorsun, bu tip enerjinin korunumu sorularında biz yine ne yapacağız? Tüm noktaları yazarak o noktada kinetik ve potansiyel enerjileri korumamız lazım. Şimdi şöyle yapalım. Gene K noktası diyeyim ben buraya. Ve M noktası diyeyim bak. Şimdi buradaki şöyle yapalım gene kinetik enerjiyi ve potansiyel enerjiyi yazalım. Bir de M noktasındaki kinetik enerjiyi ve potansiyel enerjiyi yazalım. Sen de benim yazdığım gibi aynen bunu yaz soruları çözerken, tamam mı, toplam. Şimdi soruyu detaylı bir şekilde okuyalım bak. Şimdi sürtünmelerin ihmal edildi. Zaten o yüzden enerji koruyabiliyoruz. K noktasına atılan cisim M noktasına kadar çıkabiliyor. Bak M noktasına kadar bu cisim gelmiş gelmiş. M noktasına kadar çıkabiliyor lafından bizim şunu anlamamız lazım. Burada durmuş demek. Burada durmuş. O zaman M noktasına durmuşsa bak kinetik enerji nedir? Sıfırdır. Potansiyel için bak yükseklik ne kadar? 2H. Biz şöyle diyoruz. 2 MGH diyoruz buna. 2 MGH tamam. Şimdi bak bakalım toplam enerji ne kadar? 2. K noktasındaki yükseklik ne kadar? Görüyorsun o da ne kadar? 1 MGH. Evet. O zaman bak buranın toplamı 2 ise şuranın toplamı da 2 olması lazım. Demek ki K'daki bak kinetik enerjimiz de ne kadar olmalıymış? 1 MGH olmalıymış. O zaman bize neyi soruyor burada? K noktasındaki görüyorsun. K noktasının L düzeyine göre, yani şu yere göre potansiyel enerjisini kinetik enerjisini. Kinetik enerjisi 1, potansiyel enerjisi de 1. O zaman 1 bölü 1'den cevabımız da ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır. Görüyor musun? Ne yaptık? Toplam enerjiyi gene eşitleyerek bu işlemi yaptık. Şimdi gelelim bir gene bir yorum sorusu. K ve L kütleleri görüyorsun. Serbest bırakılmış. Serbest bırakılmış. Ve bir süre sonra L cismi ne yapmış? L cismi buradan yere çarpmış diyor. Görüyor musun? Şimdi peki ben şöyle bir şey sormak istiyorum sana. K ve L'nin acaba kütleleri eşit midir? Şimdi eğer kütleleri eşit olsa mesela bu 1 kilo bu da 1 kilo olsa serbest bıraktığım zaman bu böyle dengede kalırdı. L cismi bak yere çarpıyorsa demek ki nedir? L cismi daha ağırdır değil mi? Mesela örnek verirsem bu cisim diyelim ki 2 kilogramsa bu cisimde bak ne olacaktır o zaman? 1 kilogram olacaktır. O zaman şimdi bakalım. K ve L'nin hızları eşit büyüklüktedir diyor. Şimdi bak aynı makarada olan cisimler şu şekilde gidiyorlarsa nedir? Hızları eşit büyüklüktedir diyebiliriz. 2'ye bakıyorum şimdi, bunların kinetik enerjileri eşit midir demiş. Şimdi kinetik enerjimiz formülü neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Şimdi bak bunların hızları eşittir. Yani birisi hızlı birisi yavaş gidemez. Aynı ipe bağlılar sonuçta. Hızlar aynı. 1 bölü 2 de aynı ama m'leri aynı değil. M'leri L cisim daha fazla olduğu için o zaman kinetik enerjileri eşit diyemeyiz. 3'e bakalım, sistem mekanik enerjisi korumuştur. Bak burası sürtünmesiz bir sistem ve sonuçta dışarıdan da bir kuvvet yoksa o zaman ne diyoruz biz burada? Enerji korumuştur. Yani mekanik enerji korumuştur diyoruz. Toplamı yani sabittir diyoruz. O zaman ne oldu? 1 ve 3 doğrudur demiş olduk.
Yine mi enerjinin korunumu görüyorsun? Bakalım şimdi. Gene burada şöyle yapalım. Ben burada kinetik ve potansiyel enerji, R noktasında kinetik ve potansiyel enerji, bir de S noktasında kinetik ve potansiyel enerjiyi bir yazayım. Şöyle beraber bir yazalım. Şimdi burada yüksekliklerde yok ama sen bir değer verebilirsin. Mesela şuradaki yükseklik h kadar olsun. İşte şuradaki yükseklik de mesela 2h kadar olsun. O zaman potansiyel enerjimiz burada ne kadar olacaktır? Bak görüyorsun 2 mgh kadar. Burada mgh kadar. Burada da yerde olduğu için ne kadar olacak? 0 olacak. Şimdi bakalım şimdi P noktasına ilk hızsız bırakılıyordu. Yani P noktasına ilk hızsız bırakılıyorsa o zaman burada kinetik enerji de sıfırdır. Şimdi şöyle yap, bir noktayı yakaladın ya. Mesela P noktasında toplam enerji ne kadar? 2. O zaman burada da toplam enerji 2 olacaktır. Görüyorsun burası da kinetik enerji MGH olur. Burada kinetik enerji ne kadar olur? 2 MGH olur. Yani tabii ki şu H ve 2H'ı biz verdik. Yorum sorusu olduğu için kendin de verebilirsin. Sonuçta buradaki yüksekliğin daha fazla olduğu için herhangi bir değer ver. Şimdi potansiyel enerjisi P noktasında en büyüktür. Şimdi burası en yüksekse zaten en yüksekte olan noktanın potansiyel enerjisi zaten en büyüktür. Doğru. Kinetik enerjisi S noktasında en büyüktür. Görüyorsun kinetik enerji burada 0, burada 1, burada 2. O zaman bu da doğru olacak. Ondan sonra üçüncüye bakalım. Mekanik enerjiler eşittir diyor. Yine burası sürtünmesiz bir yüzey olduğu için ve dışarıdan da bir kuvvet olmadığı için zaten enerji korunacaktır, değil mi? Bak toplam enerji de sabit olacaktır. Dolayısıyla cevabı da Edirne diyebildik. Güzel. Umarım enerjiyi anladık. Enerjinin detaylarından bahsettik. Şimdi biraz da gelelim iş konusu. Şimdi iş konusu dediğimiz nedir? Sen bir cismi F kuvvetiyle bak çektiğin zaman ve X kadar da yol aldırıyorsan buna biz bir iş yapıyoruz ve W sembolüyle gösteriyoruz. Bu o zaman işimizde ne olacak? F çarpı X veya F çarpı delta X, yani yer değiştirme olarak gösteririz. Ve bak bunun da birimi neymiş? Gene Joule'müş. Bütün kinetik enerji, potansiyel enerji, iş hepsinin birimi Joule. Mesela şöyle bir kuvvet verirsek F eşittir diyelim ki sana dedi ki 20 Newton dedi. X eşittir de 5 metre yol aldı dedi. Ne kadar iş yapar o zaman bakalım şimdi. 20 çarpı 5'ten eşittir ne kadar çıkacak? 100 Joule çıkacak. Görüyor musun? Bir örnek olarak böyle bir şey yapabiliriz. Şimdi burada kuvvetleri vermiş. Yolları da x1, x2 demiş. Tamam ve yaptıkları işler eşit demiş. Bak görüyor musun? O zaman biz ne yapacağız? İşin formülü neydi? İş eşittir F çarpı X dedik. O zaman şimdi ben burada işleri ne yapayım? Eşitleyeyim. Birinciyi bak yazıyorum. Beraber bir yazalım. 2F çarpı x1 eşittir diyorum eşit dediği için. Burası 5F çarpı ne olacak? 2. O zaman eşitliğin sağlanması için bak şuraya ben kaç koymam lazım? Şuraya 5, şuraya da 2 koymam lazım. O zaman x1 bölü x2 oranında nedir diyor? 5 bölü 2 diyeceğiz. Cevabımız da demek ki nedir? 5 bölü 2'dir diyebiliriz. Bir de şimdi böyle grafik falan karşımıza çıkarsa bak kuvvet yol grafiği. Sonuçta İşimizin formülü neydi? F çarpı X'ti. Sen bir grafiğin ya alanından ya da eğiminden faydalanabilirsin. Burada da F ve X değerleri çarpım bana işi verdiği için demek sen burada ne yapacaksın? Alanı bulduğun zaman sana neyi verecek? İşi verecek diyebiliriz. Ve bir cismi yukarı doğru çektiğimizde yine kuvvet formülümüz hani F çarpı X yapak. F yerine mg koyarsak çünkü cismin aşağı doğru görüyorsun mg kadar bir kuvvet var. Sen bu cismi çekmek için mg kadar mgh ile sanki yani potansiyel enerji buluyormuş gibi hesaplayabiliriz. Mesela şimdi şu soruda devam edelim. Yapılan işi sormuş. Sen ne yapacaksın? Şu üstteki alanla görüyor musun bak alttaki alanı bulacaksın. Ama hep grafiklerde üstteki alan artıdır, alttaki alan da eksidir. Şimdi eniyle boyunu çarparsak kaç oluyor? Bak 20 çarpı 2'den eşittir. Artı 40. Artı 40 joule. Şuraya bakarsak orası da ne oluyor? Bak eksi 10 çarpı şu yatay mesafede ne kadar? 2. Buradan da ne kadar çıktı? Buradan da eksi 20 joule çıktı. O zaman sen burada yapılan işi soruyorsa artı 40 eksi 20 demen gerekiyor. Oradan da bak ne oluyormuş? Artı 20 joule olarak bulacaksın. Görüyor musun? Kuvvet yol grafiği verildiği zaman sen hemen buradan alandan işi bulabilirsin. Şimdi hangileri iş yapmıştır? Bu da gene karşımıza çıkacak olan şeylerden bir tanesi. Şimdi işimizin formülü nedir? İşimizin formülü kuvvet çarpı yoldur. Şimdi bak benim iş yapabilmem için kuvvetin yol aldırması gerekiyor. Yani kuvvetle yolun birbirine paralel olması gerekiyor, tamam mı? Dolayısıyla bu cismin şimdi aşağı inme şansı yok. O yüzden bu F2 kuvveti görüyor musun? Burada iş yapamaz. Ama F1 ve F3 yönünde gidebilir bu. O yüzden F1 ve F3 burada iş yapacaktır. Hangisi iş yapmıştır dediği için ne olacak? 1 ve 3. Hangisi iş yapamaz dese o zaman 2 numara diyeceğiz. 2 numara yönünde hareket etmiyor. Ama bak şöyle söyleyelim. Mesela bir cisim şöyle yukarı doğru gidiyor olsun. Mesela şöyle bir F2 kuvveti olsun mesela. O zaman da F2 kuvveti iş yapar. Yani F2 kuvvet doğrultusunda yol alıyorsa iş yapar ama şu anda F2 yönünde bir gitmediği için ve sonuçta sürtünmesiz de, sürtünme de olmadığı için iş yapmaz diyoruz. Ve yine bu tip yorum soruları da çok görüyoruz. Çok görüyoruz. Yine ben formülü bir yazayım. Şimdi iş eşittir F çarpı X veya delta X fark etmez. Evet, şu şekilde bir yazalım. Ve burada bilmemiz gereken şey buradaki F ile X ne olmalı? Birbirine paralel olmalı. Yani paralel ne demek? Sonuçta kuvvet böyleyse alınan yol da görüyor musun? Böyle olmalı gibi. Birbirine paralel olmalı. Şimdi bakalım kitap okuyan çocuk hangisi fiziksel anlamda iş yapmıştır? Şimdi kitap okuyan çocukta hareket yok. Yani X yok. F de yok zaten. Tamam mı? Burada bir ne olacaktır? Bir iş yapılmaz. Şimdi aman 2 numaraya dikkat. 2 numaraya dikkat.
Şimdi sırt çantasıyla okuluna yürüyen çocuk demiş. Bu çok çıkıyor da o yüzden dikkat diyorum. Karşıma çok çıkıyor. Bak şimdi sen şimdi diyelim ki şuradasın. Şu şekilde gidiyorsun. Sırt çantan var. Şu şekilde sırtında bir çanta var. Şimdi sırt çantasının yere düşmemesi için nereye doğru bir kuvvet uyguluyorsun sen? Aslında bak yukarıya doğru bir kuvvet uyguluyorsun. Bak görüyor musun? Yukarı doğru bir kuvvet uyguluyorsun. Ve ne tarafa gidiyorsun? Sağa doğru gidiyorsun. Şimdi biz burada ne demiştik? Bak bir iş yapılabilmesi için kuvvetle alınan yolun birbirine paralel olması lazım. Dik olmaması gerekiyor. O yüzden sırt çantasıyla yürüyen çocuk ne yapıyor? Bir iş yapmıyor. Dolayısıyla sen herhangi bir şey taşıyorsan, mesela elinde tepsi taşıyan garson iş yapmaz. Elinde kitapları taşıyan çocuk iş yapmaz. Elindeki bir kolyeyi taşıyan adam iş yapmaz. Çünkü niye? Taşıma sırasında sen kuvveti yukarı uyguluyorsun ama yana doğru gidiyorsun ya, olmaz. Üçüncüye bakalım şimdi. Yerden silgisini alıp masanın üzerine bırakan çocuk demiş. Şimdi burada da silgi şurada. Silgi yere düşmüş. Silgiyi şimdi sen masanın üstüne koymak için ne tarafa kuvvet uyguluyorsun? Böyle. Peki ne tarafa yol aldırıyorsun? Böyle bak. Yukarı doğru kaldırıyorsun. Ha bak görüyor musun? Burada paraleller bunlar. O zaman 3 numarada iş olacak. O zaman ne diyeceğiz biz burada? Yalnız 3 numara diyeceğiz. Yalnız 3 numara iş yapar diyeceğiz. Aman dikkat, dediğim gibi gene bu tip sorular özellikle ikinci madde çok karşına çıkacak. Buradan soru kaçırmamamız gerekiyor. Ve geldik bir başka kavramımız güç. Şimdi güç de neymiş? Güç demek iş bölü zaman. Yani sembol olarak gösterirsek. Hani İngilizce'de hep İngilizce baş harflerden geliyor. İngilizce güç power'dır. Power eşittir work bölü time. Oradan geliyor. Şimdi işin birimi nedir? Joule'dür. Burada da fizikte de biz hep bunu saniye almamız gerekiyor. Ve böyle bir durum. Bu durumda da bunun birimi de bak ne olarak alacağız? Gücün birimi de ne olacak? Watt olacak. Tamam mı? Güç birimi de watt olacakmış. Şimdi bakalım nasıl bir şey karşımıza çıkar. Yani sonuç olarak biz normal işi bulacağız. Bir daha formülümüzü şuraya yazalım. Güç eşittir İş bölü zaman. İş dediğimizde nedir burada? F çarpı X bölü zaman diyebiliriz. Veya bir cisim bak yukarı çıkarken az önce söylemiştik. İşi biz ne olarak? MGH olarak da alabiliyoruz dedik. MGH bölü zaman diyerek buradan gücü bulacağız. Bakalım şimdi. Şimdi Ali'den başlayalım. Ali'nin gücü P Ali diyelim. PA diyeyim şöyle eşittir. Şimdi Ali buraya çıktığı zaman, şimdi bak buraya çıktığı zaman ne kadar bir iş yapmıştır? Kütleleri de bak görüyorsun eşitmiş. O zaman şöyle alacağız. MG3H bölü süreleri de bak burada vermiş görüyorsun. Bölü T. Veli yazalım. Veli de sonuçta aynı kütlede olduğu için MG o da 3H bak görüyor musun? O da 3H. Çünkü 1,5H 1,5H o da toplam ne kadar? 3H kadar yol gidecektir. 12'de 3H bölü onun süresi ne kadar? 2T. Şimdi buradan da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsek oradan da ne çıkacak cevabımız? 2 olarak bulmuş olacağız. Tamam mı? Bak görüyorsun normal işi buluyoruz. Oradan da zamana böldüğümüz zaman gücü hesaplamış oluyoruz.
Şimdi artezyen kuyusu, yani bir kuyumuz var. Bir motorla durmaksızın oradan ne yapıyormuşuz? Su çıkarıyormuşuz. Yarım ton. Şimdi yarım ton. Şimdi bir ton neydi? Bir ton. Şimdi bir ton ne kadardır? 1000. Değil mi? 1000 kilogramdır. Yani yarım ton diyor. O zaman ben şimdi burada gücü bulmak için gene ne yapacağım? İş bölü zaman yapacağım. İşi de yukarı çıkarılan cisimlerde MGH olarak alabilirim. Şimdi yarım ton, o zaman kütlemiz ne kadar olacak burada? 500 diyebiliriz. Çarpı G ne kadar? 10 çarpı. Görüyorsun ne kadar yukarı çıkarıyormuşuz? 20 metre yukarı çıkarıyormuşuz. Bölü. Süre vermişim 40 saniye demiş. O zaman onu da şöyle 40 olarak yazarsak verileri dikkatli bir şekilde şöyle yerine yerleştirelim. Şunlar birbirini götürdü. Şurada 2 kaldı. 250 oradan da ne kadar çıkar? 2500 değil mi? 2500 watt. Watt'ı da sadece V ile gösterebiliriz. Kaç kilowattır diyor. Yani 1000'e bölmemizi istiyor. O da ne olacak? 2.5 kilowatt olacak. Tamam mı? Bak 2.5 kilowatt o zaman cevabı da Edirne olarak bulmuş olduk. Evet. Geçiyorum. Ve yine yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları sözel sorularda hep karşımıza çıkacak. Bunları da bilmemiz lazım. Şimdi yenilenemez ne demektir? Yani kullanıp bitirdiğin demektir. Mesela fosil yakıtlar, odun, kömür, petrol, doğalgaz, tabii bunun içine benzin, LPG hepsi girer değil mi? Doğalgaz deyince, petrol deyince zaten birçok şey petrolden üretiliyor ya. Yani yakıp kullandığın şeyler bak nedir? Yenilenemez. Yani bir daha tekrar kullanamazsın. Yakmışsın, bitmiştir. Yine atomdan elde edilen enerji, yani birleşme tepkimeleri, ayrılma tepkimeleri, bunlar nedir? Yenilenemez enerji grubuna girer. Yenilenebilir dediklerimizde doğal ve çevreci, yani atık maddesi olmayan, görüyorsun güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, güneşten rüzgardan biz faydalanıyoruz enerji olarak. Dalga enerjileri, biyokütle enerjisi, jeotermal yani sıcak su enerjileri değil mi? Hidrostatik enerji ve hidrojen enerjisi gibi bunlar nedir? Doğal enerjilerdir ve dolayısıyla biz bunlara yenilenebilir enerji diyoruz ve doğa dostudur bunlar, çevrecidir. Doğaya bir zararı yoktur diyebiliriz. Ve son olarak burada bahsedeceğimiz olay da verimdir. Şimdi verim dediğimiz şey bir maddeden aldığımız enerjiyle verdiğimiz enerji her zaman aynı değildir. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben sana. Şimdi diyelim şurada bir bizim buzdolabımız var. Şimdi buzdolabını sen fişe takıyorsun ve elektrik enerjisi almak için. Ne kadar elektrik enerjisi aldın? Mesela 100 birimlik elektrik enerjisi alırsan sen bunu 100 birimlik hizmet olarak alamazsın. Ne kadar alırsın mesela? 80 birim veya 80 jüllük enerji alırsın. Ne demek istiyorum yani, şöyle biraz daha açayım. Sen şimdi elektrik faturası olarak 100 birimlik 100 jüllük bir enerji aldığında şimdi motorun bunun içindeki sürtünmeler, kayıp enerjiler falan derken ne olur? 80'e düşer, 70'e düşer, 50'ye düşer. Alınanla verilen aynı değildir. Çünkü kayıp enerjiler vardır. Şimdi elde edilen enerji mesela bu örnekte ne kadar? 80.
Peki harcanan enerji ne kadar? 100. O zaman ne olacaktır? 80 bölü 100 de bırakabiliriz veya yüzde olarak %80'lik bir verime sahiptir diyebiliriz. Hatta buzdolaplarında enerji verimlerini anlatmak için şöyle şeyler var, yani A sınıfı, enerji sınıfı, B sınıfı ve hatta A+, A++ reklamlar duyuyorsundur. Bunlar nedir? Hep enerji verimliliği ile ilgilidir. Biz ne yapmamız lazım? Enerji verimliliğini korumak için A++ ürünler alıp daha az elektrik tüketen, daha az kayıba uğrayan makineler kullanmalıyız ki verimliliği artırabilelim. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere diliyorum. Migros TV kanalına abone olun ve bu sayede yeni yüklenen derslerden haberdar olun diyorum. Hepinize görüşmek üzere, iyi dersler.